يحمل تحيات خادم الحرمين الشريفين لفخامة الرئيس الذي قابلته وقابلت الكثير من المسؤولين.
Suudi Arabistan Kralı Abdullah Bin Abdülaziz 91 yaşında hayatını kaybetti. 3 haftadır hastanede tedavi gören Kral Abdullah'ın ölümünün ardından tahta 79 yaşındaki kardeşi Veliaht Prensi ve Savunma Bakanı Prens Salman Bin Abdülaziz'in geçtiği açıklandı. Hayatı boyunca pek çok büyük projeye imza atan Kral Abdullah'ın gerçekleştiremediği işlerden biri ise İstanbul Küçüksu mevkiinde bulunan Sevda Tepesi projesiydi. Kralın otel yapmak istediği Sevda Tepesi'nin ayrıcalıklı imar planı geçen Aralık ayında iptal edilmesi gündeme bomba gibi düşmüştü. İstanbul Anadolu yakası Küçüksu mevkiinde bulunan Sevda Tepesi'ni 1982 yılında 27 milyon dolara satın aldı. Kral Abdullah 2007 yılında geldiği Ankara'da dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'la kaldığı otelde bir araya geldi. 2012 yılında ise tepeye bir otel yapmak için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan izin istedi. Bakanlık teklif plan hazırlayarak 31 Mayıs 2012'de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na gönderdi. Teklif plan yazısında imar bütünlüğünü bozmayacak şekilde yapılanma hakkı verilmesini talep edildi. Bakanlıktan gelen teklif planı belediyenin Meclis İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na gönderildi. 16 Haziran 2012 tarihinde ise İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi yapılanma hakkı verdi. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Şehir Plancıları Odası İstanbul Şubesi ise 24 Aralık 2014 tarihinde Sevda Tepesi ve Şişli Meslek Lisesi'nin ayrıcalık imar planlarının iptal edildiği açıklamasında bulundu. Böylece kral, Sevda Tepesi'nde yaptırmak istediği otelinden Boğaz'a bakamadan hayatını kaybetti. Cenazeye Afrika gezisini yarıda kesen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılırken, Kral Abdullah'ın cenazesi Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'daki İmam Türki Bin Abdullah Camii'ne böyle getirildi.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على قضاء الأمر.
الراحل الملك عبد الله بن عبد العزيز الذي يرفع نعشه بأيدي أنجاله.
18 milyar dolar serveti olan Kral Abdullah, akrabalarının sırtında bir kefenle taşındı. Kralın naaşı cenaze namazının ardından omuzlara alınarak defnedileceği Avut mezarlığına götürüldü. Vahabi gelenekleri uyarınca isimsiz bir mezara gömüldü.
الحرمين الراحل الملك عبد الله بن عبد العزيز الذي يرفع نعشه
Suudi Arabistan'da resmi yas ilan edilmiyor. Suudi bayrağı üzerindeki kelime-i şehadet yazısı nedeniyle yarıya indirilmiyor.
وهم يتوجهون به يرحمه الله.
Kral Abdullah, Suudi Arabistan'ın kurucusu ve ilk kralı olan Abdülaziz El Suud'un 37 çocuğundan 13.süydü.
عضو مجلس الوزراء رئيس ديوان سمو ولي العهد المستشار الخاص لسموه، وصاحب السمو الملكي الأمير بندر بن مدير الأمن العام اللواء عثمان المحرج، ومدير شرطة مكة المكرمة اللواء عبد العزيز الصولي، وعدد من أعيان مكة المكرمة وكبار المسؤولين من مدنيين وعسكريين.
Resmen 2005 yılında kardeşi Fahd bin Abdülaziz El Suud'un yerine tahta geçse de Kral Abdullah kardeşinin 1995'te kalp krizi ve felç geçirmesinin ardından fiilen ülkeyi yönetmeye başlamıştı.
وقد تناول الجميع طعام الإفطار على مائدة سمو ولي العهد.